Bir çıkım sepetini boşalttık. Yaşlar kaldı, çıkmayanlar kaldı. Fazla sıkışmasın diye. Şimdi ikinci çıkım sepetine bakalım. Haydi bismillah. Fırından yeni çıkıyor bunlar. Evet. 2, 3, şu 5, düşmeden 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, minnacık. 14. Yumurta küçük olunca şey de küçük oluyor. Bu 15. Bunlar birazcık, bence bunlar birazcık daha kurusunlar. Üstünü kapatalım. Yeni çıkımlar da olsun. Evet. Bir tanesi tıkalı ya. Heh, şöyle. Evet. Bunu koyalım. Birazcık daha beklesin bak. Yani burası daha sıcak. Daha güzel kuruyor. Bunlar da şöyle kaldır şeyi. Hayır hayır hayır. Evet. Görülüyor mu bilmiyorum. Evet. Tamam. Evet. Şimdi civcivlerimizi koyacağız. 18 tane demin koyduk. 15 şimdi koyacağız. 33 tane koymuş oluruz. Şöyle göster istersen içeriği. İçeridekileri de göster. Rahatlarını. Evet. Evet. Şimdi bunları da koyalım. Ay bunlar çok ufak be. Bunlar büyür mü? Büyür büyür.
Hadi bakalım. Haydi arkadaşlarınızın yanına. Yeni yuvanız. 1,5 ay buradasınız. 1,5 ay sonra bunlar buraya da sığmazlar. Evet, şimdi bunlar burada ilk yemlerini yiyecekler. İlk sularını içecekler. Bunlara ben Sadova yemin yeni doğan yeminden veriyorum. Ve de sade su veriyorum. Kimi şekerli su falan veriyor ama ben vermiyorum. Gayet de sağlıklı oluyor. Yalnız burada sıcaklık çok önemli. Cimika'nın kafesini kullanıyorum. Çok güzel. Hem temizlenmesi hem yıkanması. Şöyle kamerayı ben alayım. Göstereyim içeriği. Evet. Yukarıda bir tane rezistansımız var. Lambanın yanında. Termostatlı. Aynı zamanda o termostat çok yeterli gelmediğinden ilk başlarda akkor lamba kullanıyorum. Sıcak olsun diye. Şu anda 60'lık kullanıyorum. Şurada ayar düğmesi var. Görebiliyor musunuz? Evet. Buradan ayarını yapıyorum. Şu anda bu kafesi sarmaladım güzelce. Sıcaklık yükselsin diye. Birkaç gün sonra sökeceğim. Sonra ileriki günlerdeki gelişmeleri yine devam edeceğiz. Ama iyiler. Ama birazcık üşüyorlar. Çünkü ısı neredeyse oraya gidiyorlar. Yemi de yemeye başladılar şimdi. Evet. Evet, birazcık sıcak. Kapağını kapatalım, üşümesinler. Evet, civcivlerimiz şu an bir haftalık oldu. Gayet sağlıklılar. Bu süre içinde bir tane fire verdik. O da gelişimini tam tamamlamamıştı. Onun dışında iyiler. Sıcaklık 32-31 derecelerde. Şu an böyle gidiyoruz. Gayet hayatlarından mutlular. Fazla yaklaşamıyorum. Yaklaşınca hemen ürküyorlar. Bu dönemde çok meraklılar. Evet, bir haftalık Sussex civcivler. 48 çıkım yapmıştık. Şu anda 47 adet. 47 adetten devam ediyoruz. Gayet sağlıklılar.
Civcivlerimiz 2 haftalık oldu. Kafesin alt tarafını açtık. Önlerine yemliğini koyduk. Böyle daha iyi oldu. Gitgide büyüyorlar. Bugün azıcık da marul verdim. Artık o korku hali bitti. Yerine merak geldi. Gelin bakalım şöyle. Azıcık çek kafanı. Çek. Çok meraklılar. Hemen. Hemen dışarı çıksınlar. Bak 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 bak. Gir içeri. Evet. Çok, çok meraklıyız. <laughs> Evet. Hadi bakın. Haydi içeri. Evet, civcivlerimiz 3 haftayı doldurdu. İyice oburlaşmaya başladılar. Artı tüy dökmeye başladılar. Yeni yeni tüyleri çıkmaya başladı. Kendilerini bayağı kurtardılar. Şu ana kadar başta bir kaybımız olmuştu. 48 çıkım almıştık. Bir tanesi ölmüştü. Şu anda 47 tane civcivle yola devam ediyoruz. Gayet sağlıklılar. Ben bunlara kesinlikle aşı falan vurmuyorum. Kendi bahçemde olduğu için ne bileyim, aşısız yola devam. Evet. Arkadaşlar çok meraklı. Firar etmeye çok alışkınlar. Hemen kaçmaya yer arıyorlar. Evet. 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 Geldi bir tanesi.
Evet. Çok meraklılar. <laughs> Hey, merhaba. Merhaba de bakalım. Merhaba de. Evet, bu bir adet tavuğumuz bu. Hadi bakalım içeri. Haydi odanıza. Evet, bunların bir an önce yerini hazırlamam lazım. Çünkü çok hızlı büyümeye başladılar. Herhalde yakında buraya sığmayacaklar.